Sen bu çiçeklerden çok daha güzelsin, biliyor musun?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Başkanım. Başkanım.
Bir daha, bir daha uzat.
Evet. Şöyle beraber keselim mi seninle?
Gelin bakalım. Buyurun. Hadi hadi Gel sen de bir tanesini al.
Hadi bakalım. Sen de al bir tanesini.
Hadi bakalım.
İkimiz beraber keselim şöyle. Açabiliyor musun? Tamam.
Dur ben yardımcı olayım sana.
<laughs>
Dur. Hadi bakalım.
Bak, karnelerinizi alacak mısınız? Merak ediyor musunuz? Evet. Ama herkesin pekiyisi vardır. Hiç burada zayıf olacak öğrenci yok. Bakıyorum böyle herkes pek iyi almıştır. Sen misin?
Betül'cüm gelir misin?
Gel bakalım buraya.
Betül Bey size şöyle.
İkisi bir arada dur. Yok. Yok. İki tane karne alıyor birden. Öyle mi? Ben sana bir tane vereyim bakayım.
Zeynep.
Evet.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep.
Başkanım buyurun.
Hocam Seneye bir olacak. Bunlar aşırı genç. Senin de hepsi beşmiş. Alınacak karneler bu dönemin, bu yılın değerlendirilmesi hiçbir zaman öğrencimizin bütün hayatının bir değerlendirmesi değil. Onun için velilerimizden de ricamız o ki bu alınacak karneleri bu şekilde değerlendirsinler. Varsa bir eksiklikleri bunu telafi yönüne gitmeye çalışsınlar. Çocuklarımız üzerine bir baskı uygulayıp üzücü bir hadise olmasın. Telafi edilecek çok şeyimiz vardır. Her bitiş bir yeni başlangıcın işaretidir. Onun için arkadaşlarımız, öğrenci velilerimizle yeni dönemde yapacaklarını düşünmeye çalışsınlar. Varsa kırık notları, bu kırık notlarda ailelerimizin de mutlaka payı vardır diye düşünüyorum. Onun için çocuklarımıza bir baskı yapmadan tatili kendilerince değerlendirecekleri şekilde dinlenip eğlenecekleri şekilde geçirmeleri ama bir dahaki dönemde varsa eksiklikleri bunu gidermeye yönelik bir gayret içerisinde olmalarını istiyoruz biz. Bu eğitim öğretim yılında görev alan öğretmenlerimizi ben burada kutlamak istiyorum. Öğrencilerimizi uzun bir maratondan geçtiler, onları kutlamak istiyorum. Yine onlara destek veren velilerimizi kutlamak istiyorum. Bu törenimizi yine bizi yalnız bırakmayan basın mensuplarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Eğer Milli Eğitim Müdürümüzün söyleyeceği ilave bir şey varsa onları da alalım. Söyleyeceğimiz yıl sonuyla ilgili hususlar. Teşekkür ederim. Oldu arkadaşlar.